Ablası. Rize'den geliyorum. Ee, Rize'de AK Parti bir milletvekili kaybetti. Düşünün ki bir topluluk, bir köye gidiyorsun. dört yüz kişinin içinde üç tane C H P'li, gerisi e, ben C H P'de demiyorum, karşı taraf diyorum. Gerisi AK Partili. E, Rize gibi yerden bir milletvekili kaybetmiş bir insan Türkiye'de, doğuda bu kadar oyları alması mümkün mü? Bunu insanların düşünmesini istiyorum. Bu insanlara büyü mü yapılmış, ne yapılmış, uyuyorlar mı? Peygamber Efendimizin dediği gibi e, kuzu postuna bürünmüş kurtlar bunlar. Allah'ın izniyle, Allah'ın yardımıyla bunlar bir süreçten geçiyoruz. Bu süreci e, inanıyorum ki çok güzel bir şekilde çıkaracağız.
Ee, yirmi sekiz Mayıs'ta kimi desteklediniz?
Ben karşı tarafı destekledim. Kesinlikle AK Parti'yi desteklemedim. İyi Partiliyiz. İyi Partili olarak biz Rize'den C H P'yi destekledik. C H P'li bir milletvekili kaç yıl üzerine Rize'den çıkardık. Rize aslında Tayyip'e karşı çok öfkeli ve çok kinli. Büyük bir e, Rize'de çok büyük bir miting oldu. E, Tayyip'in mitingi oldu. E, bu mitingde çay parası açıklandı. Mitingin yarısı boşaldı ama bunları hiç basına yansıtmıyorlar. Neden yansıtmıyorlar? Ben anlamıyorum. Yani basın ellerinde, her şey ellerinde. Bir gece farklı konuşan bir devlet adamı ertesi sabah onu destekliyorsa burada şüphe uyarıcı şeyler var. İnşallah Türk milletinin Allah yanındadır, kazanacaktır.
Abla söylüyorlar ki C H P gelseydi camiler kapanırdı.
Ya aslında e, nasıl diyeyim, hani şey camiler değil de Diyanet kapan, kapatılırdı diyorlar ya. Diyaneti kim kurdu? Mustafa Kemal Atatürk kurmadı mı Allah aşkına? Ee, siz onlara bakmayın. İslam demek fikrin hür olacak. Aydın bir şekilde düşüneceksin. Kimseye bağımlı kalmayacaksın. Allah kimseye, beni kimse Allah'a karşı hükmü şeyi yoktur. Ben Allah'ım nasıl diyeyim, ben Müslümansam kendi hür irademle düşünür ve hür irademle karar veririm. Ben hiç kimse bağlamaz ve camileri bilmem. Ha şuna da karşıyım. Bazı kesim C H P'liler var. Çok keskin ve çok değişik konuşuyorlar. Onlara da karşıyım açıkçası. Hüdapar sizin partiniz. Ben AK Parti değilim ki. <laughs> Hayır, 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 Atatürk'e laf etmedim. <laughs> Ablacığım. <laughs> <laughs> Ben Rizeli olarak kesinlikle AK Parti'nin karşısındayım. Evet.
Mehmet Cengiz'e ne diyorsun? Rize'nin anasını ağlatıyor.
Ya öyle Rize'de neler var size anlatsam.
Çıkartacağım diye Rize'yi kazıyor. Rizeli halkı da
Olay anlatabilir miyim? Yani bazı yaşanan, madem ki beyefendi girdi. Rize'de ihaleye girildi. Devlet ihalesi gizlice yapıldı. Başka bir birey, AK Partili olmayan ihaleyi kazandı ve ihale o kişiye verilmedi. Neden verilmedi? Çünkü kendi adamı değildir diye. Küçük Rize gibi bir yerde bunlar oluyorsa Türkiye'nin her yerinde neler oluyor? Acaba iyi düşünün. Bu insanlar artık uyansın, yani uyansın artık diyoruz. Ama kimse uyanmıyor. Rabbim inşallah uyandıracak onlar. Kimsenin hakkı da kimsede kalmayacak.
Bizim zihniyet ne biliyor musun? AK Parti zihniyeti. Cuma'ya gidiyorsun, hoca böyle diyor. Bak mini etek giymeyin, ayakkabıları güzel boyaya sürmeyin, kızlarınızı böyle namusu bütün diyor, değil mi? Ondan sonra benim gibi bir tane delinin bir ayağa kalkıyor. Hocam diyor, senin kızı gördüm, mini etek giymiş, süslemiş, boyamış. Hoca ne diyor bana? Allah aşkına benim kıza yakışmıyor mu diyor. Şu an AK Parti zihniyeti böyle. Kendileri yapınca iyi, biz yapınca günah. Yapmayın. Bunu yapamazsın. Tamam da o yapmasın. Temsil eden yapıyor.
Ben hiçbir hocanın ve bak hiçbir hocanın, hiçbir hocanın ve hiçbir caminin e, parti işine karışmasına karşıyım. Cami ise, hoca ise diniyle uğraşsın. İslamiyet'i nasıl insanlara güzel anlatabiliriz bunu anlatsın. Ekonominin durumunu görüyorsun ablası. Ben seçimlerin tamamen bir oyun, bir düzen olduğunu düşünüyorum. Bu gidişle ekonomi daha da, yani iki ay içinde son zamları göreceğiz. Daha seçim olmadan iki gün sonra süt ürünlerine yüzde otuz zam geldi. Ben bir işletmeci olarak, restoran işletmecisi olarak aldığım bir ürünü bir dahaki sefere, ikinci sefere alamıyorum. Bundan dolayı e, insanlar uyuyor mu, uyutuluyor mu anlamıyorum ama, ama, ama seçimlerin tamamen bir oyun olduğunu, bir kurgu olduğunu düşünüyorum. İkincisi,
Cumhurbaşkanım, sana verdik, oyları kazandırdık. Allah razı olsun. Oğlumuz, kızımız hep kirada Cumhurbaşkanım. Ne olur bir kiracılara bir el kat, her kişi bir ev sahibi yapmak imkanın var senin Cumhurbaşkanım. Ben Maraşlıyım, seni çok seviyor Cumhurbaşkanım. Çocuklarımızın, oğullarımızın hepsi kirada oturuyor. Onları ev sahibi yapmak istiyor senden Cumhurbaşkanım. Çok istiyor o da. Haydi. Öyle.
Ekonomi nasıl abla?
Berbat, berbat, berbat.
Kime oy verdiniz abla?
Deme. Ben AK Parti'yi severim, severim. Biz Maraşlıyım, AK Parti'yim ben. Başka bir şey demiyorum.
E, sonuna kadar AK Parti mi?
Kazan sonuna kadar, öyle, ölene kadar, ölene kadar.
Her zaman.
Bitti. Yok yok, ölene kadar. Kuru soğan yerim ben. Kuru soğanla da yemek şey ediyor, karın doyuyor.
Kuru soğanla da doyuyor. Şurada zenginler et yesin, biz de kuru soğan yiyek. Ne yapak? AK Parti'nin canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
Kuru soğan yesen bile AK Parti.
Veririm. Kuru soğan da yesem veririm.
Aç kalsan abla.
Allah'ın yolunda o. Biz de Allah'ın yolunda.
C H P hangi yolda abla?
Hayır, hayır, hayır. Onu yapma.
C H P hangi yolda?
Hayır. Bilmem. O da Allah'ın adamı da karışamam. Ben ama ölene kadar buyur.
Dinsiz diyorlar. C H P dinsiz diyorlar.
Hayır, onu da Allah yarattı. Öyle diyemem. Onu da Allah. Ama Cumhurbaşkanı da eğer kiradakiler için bir şey düşüncesi olmazsa Allah kendinden sorsun. Kiracılar gençlerin sonunu açmazsa Allah kendinden sorsun. Ölene kadar da kendine veriyorum ama oyumu. Bitti oğlum.
Hep Erdoğan abla.
Hep ona, hep ona. Hiç beni değiştiremem. Ben Maraş'tan yani babam ölen oldu.
Depremzede misiniz?
Bizden de altı kişi gitti en yakınlarımızdan da.
Allah rahmet eylesin.
Ama babam, dedem ölene kadar ona verdi. Biz de babadan, anadan hep öğrendik, biz ona veririk yani.
Anneden babadan örnek alıp.
Evet, anneden babadan hep ona veriyor yani. Onlar da bize söyledi zaten bu yolu bırakman diye büyük olaraktan. Biz seviyoruz adamı da. Adam da işte bizim çocuklarımızı kirada oturtturmasın. Hep kiracılara bir ev kolaylık versin. Kolaylık sunsun. Çok iyi olur oğlum. Her şey onun imkanı var. Cumhurbaşkanımızın her şeyde imkanı var. Şu kiracıları kurtarsın. Ne olur şu kiracıları kurtar Cumhurbaşkanım.
Amin.
He, başkası. Haydi.
Abla ekonomi soruyoruz abla.
Eee, hayır bana ne? Efendim?
Ekonomi soruyoruz.
Eee, yani ben, eee, şöyle söyleyeyim, memnunum yani durumdan. Eee, sonuçta herkes bu kadar, eee, bir şeylerden şikayetçiyken çok iyi bir şekilde yaşayabiliyorlar. Ha, şöyle bir durum oldu. Yani durum olaraktan durumu iyi olanlar tam iyi oldu. Kötü olanlar da tam kötü oldu. Yani orta dereceyi yakalayamadık. O biraz, eee, üzücü bir durum. E, bu konu bakımından da onun dışında çok bir şey diyemem açıkçası. Ama ben şikayetçi değilim. Memnunum hükümetimiz.
Teşekkürler.